Kim getirdi diye tekrar sor.
Çevre yaptıkları, yemek artıkları var.
Yemek artık sizin bahçeye mi atıyorlar, dışarıda mı yapılıyor?
Evet. Şimdi komşu kendi bahçesine döküyor. Oradan kedi ve pislikleri geliyor.
Ama şimdi komşu kendi bahçesine döküyorsa siz buna karışamazsınız.
Ama
O onun hanesidir.
Tamam, karışmıyoruz ki zaten. Tamam.
ya şu an
Bir şey demedik.
5199 nolu yasaya göre koyulan mamaya vatandaş karışamıyor.
bunu kesin olarak belediye getirdi değil mi? Siz koymadınız.
Evet, belediyenin efendim.
Belediyenin yani.
Siz mi istediniz koymasını?
Anladım. Siz şikayetinizi bildirdiniz. Belediye de böyle bir şey yaptı değil mi?
Şikayetimiz değil. Evet, evet.
Peki şey soracağım. Belediye buradan alıp kedileri ne yapıyor?
Ben bilemem ne yaptığını.
E sormadınız mı siz
Belediye.
Sizden mi alıyorlar?
buradan?
Yakalandı diye siz haber veriyorsunuz.
Yani hani
Onlar gelip alıyor mu?
Evet, gelip alıyorlar. Biz ellemiyoruz.
Ekip geliyor yani. Anladım.
Tabii ekip geliyor alıyor. Bizden bir şey yok.
Peki bunun bir hal çaresini yapalım. Yani çözelim ortak.
yani bunu belediye de yapmış olsa biz dilekçe yazacağız.
Çünkü biz bunu valiliğe, Hayvan Hakları Federasyonu buna benzer emsal şeyleri var.
Abi, o zaman ne yap? Bak şimdi.
Ya diyelim ki sizin bahçenize yemek bırakmasınlar. Kendi bahçelerine bakıyorlarmış zaten.
Kedilerini alsın, tamam. Kimliğini çıkartır, aşısını, şeyini yapar. İstediği gibi besler.
Onlar kendi kedileri olması gerek yok.
Sokakta da istediği gibi
Sokak hayvanını yaşar.
Sahipli.
besleyebilirler.
Benim kedi değil ki bunlar ya.
Beyefendi siz de buna karışamazsınız.
O zaman bunlar benim kedi değil ki ya.
Ha.
Ben anası babası değilim.
Sokakta da hayvanları istedikleri
Sokak kedi. Millet koyuyorum sadece.
O zaman
gibi
Onlar
sokak hayvanı.
besleyebilirler.
sokak
Bak sen de bir
Ben
hayvanı, sokakta yaşamaya hakkı
konuştuğumuzda sen de
bir saniye, bir saniye,
var.
hayvansever olduğunu söyledin değil mi?
bir saniye, bir saniye.
Abi benim de var. Yok değil.
Bir saniye, hep birazdan konuşun.
Ama yani yavru kediydi biliyor musun? Yavruları vardı. Üzüldüm ya. Balkondan sesini duyunca üzüldüm.
Beyefendi, zaten bu beyefendinin yaptığı doğru bir hareket. Neden? Onlar aç kalsa bu sefer sizin evlerinize gelir, bir şey olur. Anladınız mı?
Tamam.
Buradaki böceği örtüyü yer. Hem sizin açınızdan da bir şey var bunun.
Abi aşı 20 tane yakın bu hayvan. Lütfen rica ediyorum. Bak 20 tane falan.
Tamam, size bir zararı yok yani hayvanın.
Bize zararı var.
Ne gibi bir
Ne olaraktan var?
Biz balkona çamaşır koyamıyoruz.
zararı var beyefendi?
Balkona oturamıyoruz.
Allah Allah ya, niye bu kadar herkesin, kimsenin şikayeti yok da bir tek siz şikayet ediyorsunuz beyefendi?
Hayır bizim değil. Sorun bütün binalarda 30 tane imza verildi.
Yani şu bina
Siz
30 tane imza verildi.
yani 30 imza toparlanabilir de şu balkonlara kedilerin zararı yok yani.
istiyorsanız ben 1000 tane imzayı şu an 10 dakika içinde toplarım yani.
Tamam.
Hani 30 tane imzayla olacak iş değil bu.
Olur. Ya biz hani olay büyümesin diye geldik. Hani böyle bir olay varmış diye geldik. Yoksa çünkü olay çok büyüyecek. Sizin de başınız ağrıyacak, bizim de ağrıyacak.
Yani biz şu an konuşuruz, mahkemeye intikal eder olay. Bu kadar basit.
Valilikten buraya gelip şunu görseler siz de ceza yersiniz.
Hayır.
Çünkü sokak hayvanlarına zarar vermenin bir sürü parasal ve maddi yani şeyi var.
Biz hayvana ne zararı veriyoruz ki?
Şu an şu hayvanı yakalamanız,
Kapanıp durmak
Hayvanın
geceden sabaha kadar bile bırakmanız orada bir işkence.
Ya belediyenin şimdi belediye kurmuşunu belediye topluyor kardeşim.
Bak belediyenin yapabileceğini ne biliyor musun?
yavruları olan bir
Yani.
Gelir buradan kediyi alır, aşılar, ondan sonra geri buraya bırakır.
Tekrar buraya bırakır.
Tamam.
Başka hakkı yok.
Yani sizin sağlıklı olaraktan zarar görmemeniz için belediye bakımını yaptıktan sonra
Bu kadar. Alıp götüremez.
Tamam.
tekrar buraya bırakması lazım. Yasalar da böyle geçiyor.
ya sizin bir
Aldı
Onu siz belediyeyle halledeceksiniz. Benden değil.
belediyeyle biz sadece hani belediyeyle zaten görüşeceğiz bunu. Bunlar kaldırıldığında sizden ricamız bu hayvanlara artık bir şey yapmamanız yani.
Tamam.
Yani kısırlaştırılsın bu hayvanlar.
Kısırlaştırılacak, bakımı yapılacak o hayvanların size sağlıklı olaraktan bir
Kısırlaştırılsın, bakımı yapılsın.
Şimdi Nevzat, neymiş bu arkadaşlar kim?
zarar olmayacak yani bu hayvanların.
Onlar hayvan.
Hayvan Hakları Federasyonlarına gidiyor.
Ya sizin vicdanınız nasıl rahat ediyor yavruları dışarıdayken anne kediyi oraya
Sorumlusun.
Yasa, biz
hapsettiğinizde?
Ablam sizinle
koruyoruz sadece. Yasalarda da var.
Nasıl rahat ediyorsunuz siz?
ilgisi yok. Benimle ilgisi yok.
Peki bir evde, bir kendine ait olmayan bir evde 20-25 tane kedi beslenir mi?
E sen istemişsin beyefendi oraya o kafesin koyulmasını. Ben niye istemiyorum?
O bina komple istedik.
Benim bahçeme niye koymuyorlar?
Nasıl beslenir ya?
Tamam mı? Bütün herkes istiyor.
Ya sen gel, tamam mı?
Kendi eviniz
Hayvanların doğal yaşamına şehrini kur, binanı yap, paşa paşa orada yaşa.
Benim evin içinde besleniyor. Benim evimin içinde de besleniyor.
Ondan sonra bu hayvanları istemiyoruz.
sizin evinizde gidiyor mu bu hayvanlar?
Biliyor tabii.
Yok öyle bir şey. Yani yok öyle.
Nasıl gidiyor? Var mı fotoğrafınız?
Buraya geliyor.
Saatte nasıl bizim evimize geliyorsunuz?
Nasıl fotoğraf ya?
Biz sizin evinize gelmedik.
Sizin evinize gelmiyor. Şu an kapının önündeyiz.
Bakın şu an kapının dışındayız. Bunu da kanıtlıyorum.
Rahatsız oluyorsa bunun demek ki var bir şey ya.
Şu an biz şu şekilde davranmak kavga etmek için de gelmedik.
Sokak kedisi değil, benim evimin bahçesinde kedi bu.
Şu an kanıtlı da elimde her
Beyefendi elimizde
Niye gelmediniz
şey.
Nasıl?
beyefendi?
bize bu saatte zaten olay intikal etti, o yüzden geldik.
Ne demek ne zararlı?
Az önce çekerim, istediğim gibi çekerim.
Ben oraya 10 tane köpek getireyim koyayım oraya. Ne demek
İstediğim gibi çekerim.
Yani böyle kavga edilecekse kavga da edilir ama
Çek.
Ay kavga etmeyelim ama yani evimiz bu saatte
gerek yok. Biz geldik güzelce konuşuyoruz beyefendiyle. Siz de
Tamam.
gecenin 12'sinde ya.
ya bu saat burada bir hayvan yakalansa sabaha kadar duracak.
Bu saatte siz
Biz o hayvanın yakalanmaması için geldik.
az önce kurtarmışlar.
O zaman alın kedileri sizi
Siz bu saatte,
Biz belediye
evinizde bahçenizde
Bir dakika beyefendi. Senin köpeğin varsa ben de rahatsızım.
değiliz. Burada da istediği gibi yaşar o hayvan. Yasal hakkı.
Yaşasın yaşamasın demiyoruz ama insanlar...
Bir tane köpek bir tane.
Yaşamasını istiyorsunuz ki bunu koymuşsunuz. Hanımefendi.
Baktın rahatsız oluyorsun öyle.
Hayır hayır, biz burada şimdiye kadar hiç böyle bir şey yapmadık.
Kapatsın.
Niye böyle oldu?
Aman abi bunların
O sizi toplayan,
Siz şikayet etmişsiniz.
ben bunun anasını nasıl bilirim?
kadın.
Yemek koyuyor sadece ya.
Sizi toplayan kadın diye bir şey yok.
Abi yemek koyuyorsun.
Var orada yan taraftaki kadın size haber verdi.
Bu kadar abi.
Öyle
evet, merhametli insan, tamam mı?
Evet, çok merhametli, evet.
İnsan sıfatı olan birisi. Sizin gibi insanlık dışı davranmayan
Sakin olun lütfen. Sakin olun.
Zaten.
birisi. Sizin gibi
Hanımefendi sakin olun.
20 tane
insanlık dışı davranmayan birisi.
Siz de o kadın bu kadın diye konuşmuyor.
bir tane evde anasından beri belediye bir müracaat etmedi.
Şu an muhatabınız biziz zaten.
Biz ne yaptık?
O kadın falan değil.
Tamam, peki.
Bu saatten sonra
Gerekli yerlere
Biz almayız demedik ki.
Aldıramazsın.
tekrardan dilekçelerimizi mahkemeye olay
Neden aldıramam ya?
Sokak hayvanı alırsa bile belediye aşılayıp buraya geri
taşınmasın. Hem sizin başınız ağrımasın hem bizim
Tamam
bırakmak zorunda.
ağrımasın diye geldik.
sen de o tarafın videosunu
aşılayacak
Yapamaz.
çek.
getirsin.
Beyefendi.
Tamam mı?
O tarafın videosunu çek.
Olabilir. Ben de orada 30
Bir saniye.
Aşılanıyor bu hayvanlar alınıyor.
senedir yaşıyorum, burada 20 senedir yaşıyorum olayı değil.
Aşılıyorsa
Bu yasalar
Ya her sene
Tamam, gereği yapılmıyor.
Haklısınız.
doğuruyor burada.
Biz hayvanları sevmiyor değiliz.
Kediler doğuruyor burada.
Biz de
Doğru.
tamam ama bu
bakıyoruz hayvanlara ama.
Tamam ama verdikleri hayvanlar doğuruyor.
şimdi o hayvan yakalandığında geceden sabaha kadar sizin vicdanınız sızlamıyor mu bu
Yani hani buradan alın götürün diyemezsin.
Hanım kız, bak şimdi ben de severim. Ben hayvana karşı değilim
bağladığında, bir şey yaptığında yani?
Ne yapıyoruz biz ona şimdi?
ben.
Şu an geceden sabaha kadar onun
İnsanın evinde severim.
Yavruları dışarıda.
orada durması bile yavruları dışarıda.
Doğurun, atın dışarı çocuğunuzu.
Kendine ait bağımsız olmuyor.
Emzirmeyin bakalım ne oluyor o çocuk?
Bu ev böyle çiftlik gibi böyle olmaz.
Hiç mi vicdan yok ya? Hiç mi vicdan yok?
Benim evim bahçede böyle. 40 tane kedi var
Osman Bey.
Belli olmadı
Senin
benim bahçemde.
zaten.
evin bahçesi sana mı ait?
Ben kiracıyım.
Sen bunu eğer var ya, sen bir iyi bir komşu olsan ben sana söyleyeyim.
Hayır. Apartmanda, ben öğrenci apartmanında kalıyorum. Benim bahçemde 40 tane kedi var. Bir de gelsin bana desin ki alacaksın kedileri buradan, hadi bakalım.
Bu kedileri tutabiliyorsun.
Ben bak
Hepsini bir
Hayır.
Tutamadım.
anda bir dakika.
Mehmet abi geldiler tutamadım.
Ha, yalan konuşma Salih Bey.
Kaçıyorlar. Kaçıyorlar.
beni rahatsız etme.
Salih
Ya biz neye konuşuyoruz? Siz hala ne diyorsunuz?
Tutamadım.
Evladım siz girmeyin.
Belediyenin toplama hakkı yok beyefendi.
Bir dakika. Siz girmeyin.
O beyefendi de hiçbir şey yapamaz.
Bir dakika. Bunu tutuverseydin
Bak hala aynı şeyi söylüyor.
Bu hayvanlar kısırlaştırılır, aşılanır.
bir günde bunu hepsi bitecekti, aşılanacaktı ve salınacaktı.
Evet.
Aşılanıp tekrardan gelecek.
Ya onların görevi değil mi?
Şu an biz onu söylüyoruz.
Yakalayıp götürsünler ya.
Sizin
Tamam.
Onların görevi değil mi?
sağlığınızla oynamak gibi bir niyetimiz yok.
Biz aşılanmasın demiyoruz zaten.
Belediyenin görevi bunları kısırlaştırılıp tekrardan yavrusu
Aşılansın, kısırlaştırılsın.
Biz de onun için verdik belediyeye.
olmaması.
O zaman belediye mi halledin
Tekrar yap.
Bir
şimdi?
Onun için vermediniz.
Belediyenin bunu yapması lazım. Belediye kolaya kaçmış.
Az önce söylediniz, hepsini kaydettim.
Bunu koymuş. Ya biz sizi bilgilendirmeye geldik.
Toplatılsın, götürülsün dediniz.
Burada hani olay büyük değil.
Belediye aradı.
Zaten inek bakıyor.
Kısırlaştırılsın ya da aşılansın diye vermediniz. Hepsini kaydettim ben.
Belediye
Hiç kimse ilgilenmedi.
Ya ben bir tane kediye köpeğe ben bakarım.
yok işte bizim haberimiz olmadığı için. Belediye çünkü bize haber vermiyor.
Ben de beslerim.
Onları kısırlaştırmak maliyet.
Ama böyle çiftlik gibi olur mu? Olmaz.
Aşı vurmak maliyet. Tekrardan buraya bırakması maliyet olarak gözüküyor.
Kısırlaştır o zaman. Ne yapıyorsunuz yapın ya.
Yoksa onlar kısırlaştırılacak.
Ben burada onu
Belediye mi yapıyor, sen mi yapıyorsun?
Abicim kavga eder gibi Etmeyin.
Ya arkadaş rahatsız olan benim.
Mahallenin ortasında.
Sen değilsin burada.
Gecenin bu vaktinde bir bağırmaz mısınız siz?
Rahatsız olan benim. Ben bağırırım ya.
Burada milleti de rahatsız ediyorsunuz.
Bağıramazsınız.
O zaman ben arayayım belediyeyi,
Ha.
Bağıramazsınız.
rahatsız
Biz burada
Ara.
ediyor diyeyim. Altını açtık kısırlaştırsınlar.
Bağıramazsınız.
Belediyeyi ara. Kim arıyorsan ara.
sakin konuşuyoruz.
Osman Bey bak bir dakika.
Polis çağırayım mı? Hayır, çağırma ya.
Osman Bey bir dakika.
Konuşalım ama sakin konuşalım.
Tamam.
Bir dakika Osman Bey, ben bir konuşabilir miyim?
Sakin konuşuyorum ben.
Osman Bey bir dakika.
Tabii konuşabiliriz.
Şimdi bunlar benim komşum.
Burada herkes konuşacak ama sakin olacak.
İlk önce insan. Bunlar da değerli. Benim komşum olduğu için. Ben diyorum ki kısırlaştırıp nereye bırakırsa bıraksınlar.
İlk önce insan falan diye yok. Bir şey yok.
Yani bunu burada uzatmayalım fazla.
Öyle bir şey
Nereye?
Öyle bir şey yok.
O hayvan
Buraya mı bırak?
Niye bu hayvan barınakları neci burada?
Tam buraya bıraksın.
Hayvan barınağı yok
yok burada. Kedi
Neden yok mu
abicim burada.
barınağı yok.
Denizde kedi
denizde yok mu hayvan barınağı?
Hayır, kedi barınağı yok.
barınağı yok. Kedi yok.
Öldürüyorlar.
Belediye
Mehmet abi öldürüyorlar.
Köpek.
Barınak yasak ya.
biz para vermiyoruz. Adam ne diyor belediye?
Barınak yasağı
Ama
Öldürüp atıyorlar şu anda.
Sen yakala arkadaş diyor, biz götürelim diyor.
bir hayvan.
biz onu işte size bilgilendirmek
Ne yapıyor biliyor musun?
Ne bileyim ben ne yapıyorsun ya?
Öldürüp atıyorlar.
Ama şimdi biz
Mehmet abi öldürüp atıyorlar ama.
Belediye.
bilgilendirmeye geldik.
Ben biliyorum ne yaptığını.
Evet.
Şimdi o hayvanların vebaline girmeyin
Bilmiyorum ben bilmiyorum.
Saati değil şu anda.
diye geldik abi.
Tamam. Tamam.
Şu an saati değil.
Tamam.
Haklısınız ama saati değil.
Tamam.
Hakkınız yok bu saatte.
Biz şu an sadece bilgilendirme amaçlı geldik.
Saat şu anda 11.30'a geliyor. Bak haklısınız.
Evet.
Ama buradaki insanları rahatsız etme hakkınız yok.
Tamam, konuşuyoruz zaten. Biz rahatsız bir şey yapmıyoruz.
Osman Bey tamam.
Ben yukarıdan rahatsız oldum, aşağıya geldim.
Tamam. Tamam beyefendi.
Arkadaşlara sessiz olun diyoruz zaten farkında.
Tamam. Tamam.
Rica ediyorum.
Biz zaten
Ya saat 5
Çağırtı olmazsa
çözümü
değil 6 değil ya.
konuşalım.
bulduk biz zaten.
Saat 10 olmuş. Bu saat.
Tamam biz çözümü bulduk.
Rahatsız olduysanız kusura bakmayın tabii.
Çözümü bulduk biz.
Lütfen o zaman, lütfen. Hayır.
Tamam. Tamam.
Olay uzamayacak zaten şu an.
İstediğiniz yere şikayet edebilirsiniz. Bak söylemiyorum.
Şikayetler edilecek zaten. Biz edilmeden hani çözülsün diye geldik burada. Hem imzalar toplanmış hem şey olmuş.
Şu an zamanı değil bak, zamanı değil.
Ama şu an hani burada bir
Şu an zamanı. Tam da zamanı şu an.
Değil ama nerede bir zaman?
Anne olan bir kediyi siz oraya hapsederseniz ben gecenin 5'inde de gelir sizi buradan indiririm beyefendi.
İndiremezsin.
İndiririm.
Tamam.
İndiremezsin bak. Öyle
Sen anne
Tamam.
konuşma.
bir kediyi
Tamam.
Bak öyle konuşma.
hapsedersen ben gelir indiririm seni
Tamam.
Ne diyorum sana?
buraya.
Tamam.
Öyle konuşma bak. Ben buraya kibarca geldim.
Konuşurum, konuşurum,
Tamam
Tamam.
konuşurum.
beyefendi kusura bakmayın.
Bak ne güzel beni anlıyor bak.
Yapamazsınız.
Anlıyoruz ama biz de şu an saat acil bir durum olduğu için geldik.
Anladığından değil şu an.
Biz de hani normal saati
Yani şu an saatin farkındasın değil mi kaç olduğundan?
Anne bir kediyi sen hapsederken vicdanın nasıl rahat ediyor?
Bak ilk cümlem haklısın dedim. Bak sesimi yükselttirme bana. Haklısınız dedim.
evet, ses yükselmezse iyi olur.
Heh. Rica ediyorum lütfen
Yoksa
Tamam.
gider misiniz?
Tamam.
Lütfen.
her
Tamam. Tamam.
Lütfen. Teşekkür ederim.
Tamam komşum. Tamam.
Heh.
gideceğiz zaten.
Tamam.
Lütfen ama ya.
Tamam. Sadece ben ne biliyor musun? Yavruları vardı üzüldüm. Bu kediyi denk geldi.
Ya haklısınız diyorum bak bir şey demiyorum size.
Bu kediye denk gelmiş.
Ama şimdi o
Ya bir
Bu kediye denk gelmiş.
kediye sonra biz de çıkıp gelmek zorunda kaldık.
tane kedi şurada çarpılmış gel ben ağladım.
Biz de hani bu saatte gelme,
Bir tane kedi çarpılmış.
Ya ne?
işimizi gücümüzü bırakma, keyfimizi bırakma derdimiz değiliz yani.
Vallahi tebrik ederim Mehmet abi ağlayabilir.
Ya biz de sizin hatırınıza
Ağladım kardeşim.
Tebrik ederim.
hasret gelmedik
Ben
Tebrik ederim.
yani.
köpek
Tamam tebrik ederim.
Yani belki de gelemezsin onu da söyleyeyim yani.
Ben köpek
Ha anne kediyi hapsedersen gelirim.
Yok, beşte de biliniyor.
Gelirim.
Polis eşliğinde de geliniyor.
Ağladım.
Çok güzel. Polisi de buraya yığarım. Sana da böyle konuşma hakkı verdirmem.
Yapma öyle mi?
Hiç problem değil.
Verdirmem. Aynen öyle.
Şimdi o zaman ben polis arasam ne yapacaksın?
Tamam çağır.
Rahatsız.
Hayır, evet, tamam.
Buyurun, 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 buyurun,
Gerek var mı?
Hayır.
buyurun.
Arasanız bir şey
Hayır, bir dakika.
Buyurun, hiçbir korkum yok.
olmaz.
Kendini benim yerime koyacaksın.
Emin olun hiçbir korkum
Osman Bey,
Bak kendini buraya.
yok.
tamam.
Böyle bir şey olsa biz
Evet.
Siz
her hayvanların haberini olurduk zaten.
Sen ne kadar hayvan seversen ben senden daha fazla hayvan severim.
empati kurmayı biliyor olsaydınız,
Bak.
anne kedi orada
Tamam,
Bir dakika Allah aşkına.
bağırırken ilk önce siz iner onu. Şimdi bize çemkirmeye değil de anne kediyi kurtarmaya inerdiniz siz.
Gece vakti gelmeye bak hakkım yok. Bak
İnsan
abi
herkes bize bakıyor.
olsaydınız, empati kuruyor olsaydınız.
herkes bakabilir. Biz de onu dedik zaten. Bağırtı çağırtı olmasın, güzelce bir şey anlatıp gideceğiz dedik.
Lütfen. Lütfen rica ediyorum. Tamam.
Gideceğiz zaten. Şu an biz hani burada yatıya gelmedik.
Evet. Tamam.
Ama bir bilgilendirelim.
Yani haksız hasret olup da gelmedik zaten.
Zaten gideceğiz. Şunu artık bir kaldıralım, açalım kapağını.
Zaten yarın gerekli işlemler başlayacak yani.
Tamam, buyurun o zaman biz hallederiz. Siz
Tamam, şunun kapağını açarsanız biz buradayken.
gider misiniz lütfen? Tamam mı? Aa, uzat gene
O zaman biz polis çağıralım ya.
Hayır, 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 lütfen.
Çağırın. Çağırın. Hayır ben.
Polis bir şey yapmıyor.
Hayır ben yaptırırım. Yaptırırım ben yasayı biliyorum. Siz beyefendi siz yasayı bilmiyorsunuz.
Hayır, Bir dakika.
Kediler sabaha kadar burada aç susuz kalıyor.
Tamam. Tamam.
Yavrusu var
Hadi bak insanlar rahatsız oluyor.
Hadi.
Hadi lütfen arkadaşım.
Hadi. Osman Bey. Osman Bey.
Kapağı açıp gidelim diyorum.
Tamam bak yarın gelin diyorum.
Tamam.
Kapıyı açıverin ama kapağını açıverin diyoruz.
Tamam.
Biz kötü bir şey demiyoruz ya.
Bak insanlar rahatsız oluyor.
Herkes rahatsız ya.
Rahatsız oluyor.
Herkes rahatsız olabilir.
Sen şu anda gelip bak bizi rahatsız ediyorsun.
Söylüyoruz
Tutalım verelim aşılansın geri.
Şu an biz
Tamam.
Yarın gel diyorum. Gündüz gel.
Tamam.
Zaten Sadece bilgilendirme
Gel yarın. Bu beyefendi ben tanıyorum. Gelsin bak.
Yarına söz ver. Yarın kedi tutuverecek hepsini göndereceğiz.
Kedileri ben tutamam.
Herkes rahatsız oluyor.
Ya nasıl tutayım ya?
Ya o
Onun görevi değil tutmak, belediyenin görevi.
Belediyenin görevi o. Gelip toplasın.
Kaydı tutulacak, biz de geliriz gerekirse.
Belediye böyle tutuyor. Başka
Böyle tutma diye bir şey yok. Onlar işin kolayına kaçmış.
İçeri girelim. Hadi siz de buyurun.
Tamam. Tamam.
Buyurun.
Tamam. Tamam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Komşu iyi akşamlar. Tamam, iyi akşamlar.
Mahkemeye gidecek
Komşu sen de git. Tamam.
Onun içinde hala kedi var mı?
Tamam ya.
Ya saat şu an.
Tamam anlıyorum.
Kapağı kapalı duruyor değil mi? Tamam öyle dursun.
Tamam.
Hadi bakalım.
Mümkünse onun kapağını da bu gece açmayın, kedi kalmasın içinde.
Hadi buyurun.
Kalsın içerisinde başı.
Ya siz şu şekilde davranmayın lütfen ya.
İçinde kedi kalırsa ben şikayet gelirse yine gelirim buraya.
Şu şekilde davranmayın. Ukala ukala.
Hadi beyefendi. Konuşmalarına dikkat et. Bak.
Bakın şu şekilde davran. Hadi buyurun, hadi buyurun. Ben burası sokak ya. Ben istersem sabaha kadar burada dururum yani. Sizi ilgili. Burası sokak.
Bizi rahatsız ediyorsunuz.
Sokak dururum ben, dururum.
Girdikten sonra rahatsızlık olmaz. Siz girin.
Siz buyurun asıl.
Buyurun.
Siz buyurun evinize.
Yani siz buyurun.
Tamam burası da sokak, burası da benim. Ben vergisini veriyorum buranın.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ben dururum burada. Tamam buyurun siz, buyurun. Hadi buyurun. Sizin tavrınız bu. Buyurun.
Siz
Buyurun.
Biz biliyoruz.
Buyurun. Buyurun.
Bak bak.
Aynen bu ukala tavırda takılıyorsunuz.
Hareketlerle konuşma.
Buyurun.
Olan sen değilsin burada. Benim.
Buyurun.
Ben de rahatsız
Tamam ben siz içeri giderseniz ben susup burada duracağım sadece. Siz içeri girin.
Hiç önemli değil.
Tamam.
Ben burada duruyorum. Burası sokak.
Tamam. Tamam.
Benim hamile kızım evime giremiyor. Evime. Evime giremiyor hamile kızım korkusundan. Haberin var mı?
Tamam.
Uyuma ona ya.
Tehdit etsene bir. Tehdit etsene.
Çek ya çek.
Tehdit etsene bir.
Hayır lütfen lütfen.
Bir tehdit etsene.
Lütfen.
Bir tehdit etsene.
Lütfen. Ya lütfen ya.
Bir tehdit etsene. Hamile kızın neden giremiyor? Ne yaparsın?
Kedinin korkusundan giremiyor. Kedinin korkusundan.
Lütfen.
Sen çek kameranı da çek, fotoğrafını da çek.
Lütfen.
Neyi çekeceksin çek.
Tamam gidiyoruz.
Kapıyı.
Tamam. Tamam kapak açalım.
Hadi gidiyoruz.
Tamam.
Kapalı duracak orada.
Tamam.
O kapak açılmayacak.
Ya gider misiniz?
Kedi yok zaten.
Hadi arkadaşlar.
Başka kedi kapalı kalmayacak orada. Yoksa ben gecenin 5'inde yine gelirim buraya.
Tamam.
Gel gel gel.
Tamam. Osman Bey.
Al götürsen gelmişken götür. Koruyorsan alın.
Kapağını verin götüreyim.
Hayır kapım değil, biz kedileri toplayıp size verelim en iyisi.
Ne yapayım? Koynumda mı götüreceğim ben kediyi?
Bak o kadar ki konuşma. Boşa mı gitti yani? Ay tavra bak ya. Tavra bak.
Yarın gelecek dedik.
İnsan,
Tamam gelsin belediye.
Tamam. Gene yarın da gelecek.
Bunlar da insan işte.
Yani iki kere müracaat ettik, adamlar getirip bunu Tamam o zaman siz uygun bir şekilde Belediyeyle konuşun.
Sizi gene rahatsız edeceğiz belki ama. Tamam bunu koymaları yanlış diyoruz biz de. O konuda bilgilendirme amaçlı geldik. Tabii konuşacağız.
Nasıl yapacaklarsa yapsınlar.
Belediyeye biz dilekçeleri de yazacağız.
Tamam.
O konuda da bir sıkıntı Olmayacak ama siz de sakin olacaksınız. Yani şey yani bu
Sakin olan
Sakiniz. Hanımefendi sakin değil.
şu an
O tavrınızdan
Beyefendinin üzerine yürüyor.
Tamam.
Yakışır mı bir bayana?
kaynak.
Bir bayana yakışır mı?
bu abimiz
Üzerine mi yürüdüm yoksa video çekmeye mi çalıştım?
Senin gibi davransa var ya.
Üzerine yürüyor diyor.
Hiç sorun yok.
Biraz daha şey yapın, şov yapın lütfen.
Bu şov değil. Sen
Üzerine mi yürüdüm ben?
Tamam. Tamam.
Üzerine mi yürüdüm tatlım ben?
evet, tehdit ediyorsun üzerine.
Hadi oradan ya.
Tamam.
Hadi tehdit etsene dedim, video çektim.
Tamam. Tamam.
Hepsi kayıtlı bak.
Bak.
Emme.
Hepsi bunun içinde.
Tamam.
Doğru.
Tamam.
Hepsi bunun içinde.
Tamam. Hadi.
Hadi.
Hadi. Osman hadi.
Tavra bak.
Sakin gidin, geliyorum ben.
Tamam. Tamam.
Çeker misin?
Bırakır mısın sen de?
İnsansınız siz de işte. Bırakmıyorum, çekeceğim. Bırakmıyorum.
Hadi
Hadi hadi artık sen yürü artık tamam.
Çekeceğim.
Tamam.
Yürü, yarın bir daha gelinecek.
Tamam. Tamam.
Yarın bir daha geleceğiz.
Lütfen.
Bak işte niye arkamdan yüksek sesle konuşmaya ihtiyacı hissediyorsunuz?
Tamam. Tamam lütfen.
İnce.
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Lütfen.
İnce.
Lütfen.
Ya gitmiyorum ya. Bak her zaman yaptığınız şeyi yapmayın. Ben kavga etmiyorum. Adam benim üzerime yürüyor.
Tamam.
Sen bana şey
Ya yürüyen
İnce.
yapıyorsun.
yok, yürüyen yok.
Bir şey yok, sakin ol.
Arkamı dönüp gidiyorum. Bağırarak arkamdan geliyor adam
Ya
Tamam tamam, yürüyen yok, yürüyen yok.
ya.
Tamam.
o adam zaten bizim işimizi halledecek birisi. Ya tamam yürü.
Tamam, tamam.
Her zaman yaptıklarını yapıyorlar bak. Her zaman yaptıklarını yapıyorlar gene.
Tamam, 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 tamam.
Gene her zaman yaptığınızı yapıyorsunuz.
Gidemiyoruz.
Gelir misin?
Bir dakika dur ya.
Gelir misin?
Temiz sus bir ya. Sus bir ya. Hala kapımı açamıyorum diyor kadın. Sen istediğin kadar konuş. 3 tane olur, 5 tane olur abi.
Esas hayvan bunlar. İnsan kılığında oldular, bakmayın. Yemin ederim bunlar ya. Ya gireceğim şimdi ya. Vallahi ben de kaybedeceğim kendimi. Ama komşularım, komşularım.
Bak hala aynısı.
Tamam boş.
Kaybedersen yani girersen yıllarca.
Gerek yok.
Nasıl?